Öncelikli olarak böylesine bir etkinliğe katılım sağlayarak destekleriniz bizler için çok önemli ve değerli. Burası Şile Yeryüzü Pazarı. Sizin de bildiğiniz üzere İstanbul'un tek tescilli Slow Food yeryüzü pazarı. Dolayısıyla bu anlamda Slow Food yeryüzü pazarı. Dolayısıyla burada üretici arkadaşlarımız ve burada açılan atölyelerde doğal ürünlerimizin sizlerle buluşturulacağı mekanları arkadaşlarımız inşallah sizlerle bir araya getirecek. Ben burada emek sarf eden çalışma arkadaşlarıma bir alkış alabilir miyim lütfen? Evet, malum pandemiyle beraber yaşadığımız süreç içerisinde gördük ve görüldü ki doğallığın bizim hayatımızdaki vazgeçilmez bir parçası oldu. Dolayısıyla bizler de bundan sonraki süreç içerisinde üzerimize düşen bu anlamda ne görev varsa yerine getirmenin gayreti içerisinde olacağız. Evet, bu süreç yaklaşık 2 yıldır pandemi hayatımızda bize aslında birçok şeyi de hatırlatmış oldu. Dolayısıyla burada sergilenen ürünlerin yolculuğunu arkadaşlarımız standlarda sizlere anlatacaklardır, aktaracaklardır. Doğallık, doğallık ve doğallık diyoruz. İnşallah hep bir zamanlar konuşuyorduk. Eskiden atadan dededen kalan tohumlarla yapılan üretimler ve oradaki doğallıklar bizim hayatımızın vazgeçilmezi. İnşallah bundan sonra da Şile'de ve Şile'nin her bölgesinde 57 köyünde, 5 mahallesinde bu tür üretimlere sıkça rastlayacağız. Şile aynı zamanda sadece Şile'nin değil İstanbul'un da bu anlamda tedarik merkezlerinden biri olacak. Ben katılım sağlayan bütün arkadaşlarımıza, mesai arkadaşlarımıza, burada görev alan atölyelere hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Afiyet olsun hepinize inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza. Evet, bu arada hemen standlarımızdan geçebiliriz. İkramlarımız da hemen standlarımızda başlamıştır bu arada. Özyeğin Üniversitesi ve İstanbul Borsa İstanbul Meslek Lisesi Teknik Anadolu.
Çok güzel görünüyor.
Dur, ben karnım acıktı zaten.
Benim de. Kahvaltıda.
Evet, kolay gelsin. Beklemeye hazır değil mi? Tarımsal
Ayhan abiyle konuştuk. Ayhan abi yapacak artık seneye ama üretimi artırmamız lazım. Yani bununla ilgili bir çalışma yapılması lazım.
Tamam abi, adamlar ne verirseniz alırız diyorlar.
Yani burada sıkıntı yok da yani üretimi artırmak için bir proje yapmamız lazım.
Onu o benim işim değil işte, sizin işiniz işte.
Yok. Tamam. Tamam.
Nasıl bir şey yapılması gerekiyorsa anladığım bir şey değil ama onu teknik olarak işte.
Yok onu gene birlikte yapacağız yani tabii.
Davet ediyorum. Fidanlarımızı alabiliriz. Müdürümüz aramızda, kendilerine hoş geldiniz.
Ne haber, nasılsın, iyisin?
Evet, biraz tasarlaman da olacaklar.
Ne güzel ya. Çok iyi ya. Aa. Galası mı oluyor?
Gerçekçi bunlar kullandım aynen. Nasıl taş.
Vallahi ya.
Burada anne.
Fidanlarımız da şu anda
Bak dayı sana şeker aldı.
insanlar da
Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor? Nasılsın, iyi misin? Sen de satıyor musun? Yardım ediyor musun? He, yardım ediyor mu? Evet. Hadi kolaylıklar diliyorum. Anacığım nasılsın, iyi misin?
Arpa ablamızın standında
Ne var ne yok? Ben uğradım birkaç sefer ama seni göremedim. Sen yoktun.
Çaydan'a gelecek olan Bey'in standında şu anda.
Ne vardı? He, uğradım, selam söyledim ama aldılar mı? Selam ilettiler mi bilmiyorum ama nasılsın?
İyiyiz çok şükür, ürünlerimize devam ediyoruz.
Sana geleceğiz inşallah.
Yani yakın zamanda gelin ve görüşelim.
Geleceğiz. İşimiz var. Geleceğiz, geleceğiz. Sana bir geleceğiz.
İlhan Bey benden sonra yapacak.
Evet, Orman İşletme Müdürlüğü fidanları şu anda dağıtılıyor.
Beraber.
Müdürümüz kendi eliyle fidanları olacak katılımcılarımız olacak.
Hoş geldiniz başkanım.
Ve Şile'mize ait olan bir birimimiz daha var.
Dönüyor mu?
Fırında 30 dakikada pişen sade pidemiz birazdan
Çok şükür.
Kolay.
olacak ve öğrencilerimiz aramızda. Onlara da hoş geldiniz diyoruz.
Sağlık sıhhat yerinde inşallah.
Tam kadro çok güzel bir menü hazırlıyorlar. Birazdan onlarla da bir araya geleceğiz.
Allah kolaylık versin inşallah.
Ve Şile'mizin
Çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir buluşmada da bizlerin de olması bizim için ayrı bir mutluluk. Eyvallah. Buradan selam gönderiyoruz. Selamlarımızı iletelim inşallah.
Selam başımızın üstünde getiririz. Biz de mandalinalarımızla, zeytinimizle, zeytin.